Merhabalar sevgili takipçilerim. Sevgili, kıymetli YouTube arkadaşlarım. Bakın ben birazcık daha bugün ee, sakarca sökmek istiyorum. Sizi şöyle çok güzel bir yere getirdim. Beyazın ve pembenin birlikte eşlik ettiği bir bahçe. Bakın buranın güzelliğine. Doğanın güzelliğine bir bakın. Bu sakarcalar e, benim on beş yirmi tane sakarca sökmemle biter mi arkadaşlar? Bakın. Maşallah. Çok güzel bir yerdeyim. Hadi birkaç tane sakarca alalım buradan. Bismillah diyerek şunu hemen bir denemek istiyorum. Kesmedimse. Evet, kestim onu. Şuna bakalım. Ee, bahçe sakarcalarının yumruları çok büyük olmuyor arkadaşlar. Maalesef bu kadar. Şurada bakın. Ee, fındık ocağının içinde bu. O yüzden e, yumruları hani buraya basılmıyor ya. O yüzden yumruları fena değil. Soğanları diyelim. Ee, gerçekten soğan gibi <clears throat> şu beyaz yerleri kat kat ayrılıyor arkadaşlar ve soğan sarımsağın bize verdiği, sağladığı faydayı sağlıyor. Doğanın güzelliğine bakın. Kuş sesleri, çuhalar, ballı babalar, sakarcalar. Harika, mis gibi bir hava var, bahar havası. Bakın şu küçük şey, kendisi küçük diğerlerine göre baktığınızda ama e, alttan güzel gelişmiş olabileceğini düşünüyorum. Taşların arasından onu alabilirsem şayet.
Çok taş var, ona ulaşamadım arkadaşlar. O büyümeye devam etsin. Bismillah. Bismillah diyerek. Oo, bakın. Şu an tarladayım. Tarladayım. Tarlanınkiler böyle güzel oluyor arkadaşlar. İşte böyle. Şöyle deneyelim bakalım. Bütün çiçeklerini açtı yer altındaki sakarcalar artık kendini tamamen e, gösteriyor. Bakın şu iki parçaymış. Soğanda da oluyor ya bazen. Yapışıkmış. Şöyle. Aa, ne güzelmiş toprağı buranın. Yumuşacık. Bakalım. Alabildik mi? Evet. Almışız. Bir de şurada var. Onu kestim. Bakalım köküne ulaşabilecek miyim? Evet. Ulaştım arkadaşlar. İşte çoğalması da böyle oluyor arkadaşlar. Böyle böyle. Bakın kaç tanesi bir arada. Şurada da iki tane çiçek görüyorum. Bakalım yumrularına ulaşabildim mi? Evet, ulaştım. Diğerine de bakalım o zaman. Evet. Ona da ulaştım. Hemen bir tane de şurada var. Başlamışken madem ki yumrularını çıkartabildim. Ona da bakalım. Oo, harikasınız gençler. Sakarca otu. Hemen. Bakın burada kaç çeşit ot var arkadaşlar. Şu, şu karede şurada sakarca otu. Burada ısırgan otu. Şurada mendek otu. O kadar. O zaman hemen bu sakarcayı buradan alalım. Çıktı mı? Evet. Geldi bile. Bakın.
Arkadaşlar, evimden çok uzak bir yere, köyümden çok uzak bir yere, bir on beş yirmi kilometre uzakta bir yere geldik bugün. İftara arkadaşımız davet etti hep beraber bize iftara geldik. Şuradan marullarına bakın nasıl güzel. Maşallah. O geç dikmiş biraz daha, çok güzel olmuşlar. Benimkiler artık geçmeye başladı. Şöyle marul topladım. Salata için. Bakın nanelere. Nanelerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Harika. Çok da güzel kokuyor. Sanki yabani naneye benziyor ama çok güzel kokusu var. Çok güzel. Bahçe iç duvarından size bulunduğum yeri bir göstereyim. Harika bir yerdeyiz. Şu onun arabası, arabasıyla birlikte bizi getirdi. Yine bakın çilekleri hep çiçek açmış. Lastiklerin içine dikmiş, kovalara dikmiş. Yeşil soğanlar. Bayağı yüksek bir köydeyiz şu an. Dışarısı çok güzel. Sıcacık. Burası Giresun, Boztekke, Darıköy'ü arkadaşlar. Manzaranın güzelliğine bakın. Yayla gibi. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Züleyha'cığım çok teşekkür ederim bizi burada misafir ettiğin için. Harika. Biraz da bu taraftan çekeyim size. Evet arkadaşlar. Ee, öğleden önce sakarcayı topladım. Temizledim güzelce. Pişirdim, kızarttım. Aldım arkadaşıma. Geldim. Böylesi güzel bir yere iftara geldim arkadaşlar. Arkadaşım davet etti.
yedi sekiz bayanla birlikte köyüne davet etti bizi. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Karadeniz böyle bir yer işte. Cennet gibi. Şuradan bir yerden bir koyun sesleri geliyor ama sürüyü görebilir miyiz? Göremedik.